Önce şu bir monitörü tanıtayım ben ya.
Tanıt kanks.
Şeyle başlayalım. 360 Hz tanıtımıyla başlayalım yayına. Şimdi sen ben sana nasıl konuşacağım ki bakalım. Şimdi karşınızda MSI'nin 360 Hz, 1ms, IPS ekran, IPS panel, Nvidia Reflex düşük gecikme özellikli. Abi çok korkuyorum ben bunu. Şu an koltuğun üstünde açıyorum ya. Ya düşerse? Adaptör çok garip ya. Normalde monitörün adaptörleri böyle olmuyor. Bununki böyle şey, laptop şarj aleti gibi bir adaptörü var yani.
Ne la?
Bildiğin şey ya. Monitör çalışsın diye bu.
Voltajı arttırıyor mu, düşürüyor mu? Çakamadım mevzuyu.
Bilmiyorum ki. Bak şimdi bu Nvidia Reflex düşük gecikme özellikli şeyden bahsediyoruz ya, monitörlerde var. Nvidia Reflex düşük gecikme özellikli. Onun olayı şu. Şu kabloyu, tamam mı? Mavi uçlu kablo. Belki 240 Hz'inizde de vardır. Ucu mavi uçlu oluyor bak. Değişik bir ucu var kablonun.
Nokta 1 mi? Yok değil.
Bu ucunu monitöre takıyorsunuz, tamam mı? Diğer USB'yi de kasaya takıyorsunuz. Sonra mouse'unuzu monitöre takıyorsunuz. Gecikmeyi azaltıyor. Bunu ben kullandım bir ara. Harbiden böyle input lag'ı azaltıyor. Oyun akıcılığı artıyor. Ama böyle mouse'un sensi değişiyor. Tamam mı? O yüzden şu an kullanmıyorum mesela. Yani biz böyle profesyonel oyuncular biraz böyle tribe giriyoruz gereksiz. Ben şu an kullanmıyorum. Bir ara kullandım ama. Yarın öbür gün yine kullanırım yani. Sizler de benim gibi Radiant olmak istiyorsanız tek ihtiyacınız olan MSI 360 Hz, 1ms, IPS panel, Nvidia Reflex düşük gecikme özellikli. Bu çocuk nasıl Radiant oldu? İşte böyle. En çok işime ne yarayacak biliyor musun? Bak şimdi. Şu monitörün altı ayaklarının böyle olması. Şu an kullandığım 360 Hz'de şey var. Söyle şunu. Ayakları böyle çapraz geliyor, tamam mı? Çapraz geldiği için mousepad'in üstüne denk geliyor. O yüzden engel oluyor. Düz ayak olması iyi yani. Bu kadar abi. Bu kadar.
And I'm finally tired of all the standing by. Never said that I was perfect, but I'm willing to try. Let me show you what I'm made of. I am so much more than my mistakes.
And I'm finally tired of all the standing by.
Never said that I was perfect, but I'm willing to try.
Let me show you.